Merhabalar. 8. bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız inanılmaz paramız var. <laughs> Hiç harcayamadığımız. Şunu da sal. Şunu da salalım. Bir de mayor varmış. Bunu da ver. Okey, güzel. Tamam. Bu artık şu tarafa bir Bavyera da çok büyümüş. İlginç. Şimdi buranın bir claimant'larına bir bakalım biz. Kadınlar işimize yarar mı? Yaramaz. Çocuklarına zayıf hak iddiası olarak geçer. Hepsi prenses bunların ya. Öbüründe toprağı var zaten. Ah, bir erkek falan olsaydı. Bu da evli. O yaş kaç? 54. <laughs> No way. 54 yaşında ne işime yarayacaksın? O Allah'lık, o krallık ya. Bir düzene girsin bakarız. Bavyera'da ne varmış? Şu çocuk var. Eşi Slavka. Biz seni bir öldürsek diyeceğim de yani bu salakla bir şey yapmamız çok zor. Çünkü sürekli eksi bonus yiyor kendisi. Bizim tek güçlü ama iş görmeyen şeysimiz bu galiba. Çünkü Britanya'yı bunun sayesinde geri alamadık. Bu Britanya grubunun üyesi değil bir kere. Bunu bir öldürelim biz.
Ah, 26 kaybettik, iyi mi? Her neyse, biraz bekleyelim. İltihaplı yara mı? Aa. İyi bir hekim bulabilir miyiz? O 3. Gel. Güzel. İyi bir hekim bulmanın yararları. Şanslıydık. Tam seni ampinleyeceğim. Şunu öldürüp o bonusu almamız lazım. Bundan bir de kurtulursak bayağı bir hoş olur. Bu sürekli çünkü isyan etmeye çalışacak. Oğlu yine Norse bunun. Belki güçlü vasallığı kaybederse. Neyse, çocuğu daha kolay bastırabiliriz büyük ihtimal. Varisimi evlendireyim ben bir de. Neyi vardı bunun? Herculean. Mükemmel bu çocuk yalnız şu an. Herculean'ın yanına bir de ırsi bir şeyler ekleyebilirsek. Ne ekleyebiliriz? Oh, genius. Aha. Yapıştır. Hadi bakalım. Bu arada bunun şey olmasını istemiyoruz. Yasakla sen, olmaz. Bir de kızım var. Seni Martilinear getir bakalım şu adamı, olsun, ne yapalım. Bu öldü bu arada. Perfect. Güzel, artık önemli vasalımız kalmadı. Britanya'yı geri alıp kurtarılmış Britanya. Ve Tuatha De Danann lakabını almışız.
Ha. Bura nere? Oo. Bura zaten İrlandalıydı. Kültürümüz yayılacak buralara o zaman, öyle mi? Ya da şununla muhtemelen ayarlamamız gerekecek. 3 yıla bu kültürleri yayıyor sonuç olarak. Let's go. Full İrlandalı yapalım buraları. Şunu bir alalım. Hasta mı olduk? Evet. Bu adama bir şey olacak yakında ama dur bakalım. Ne isyanı var? Köylü ayaklanması, çerçöp. Şimdi bir de buraya gelmişken şu taraftan devam etmem de gerekiyor aslında. Mesela şu taraf easy peasy alabileceğimiz bir düklük. Devam edeceğim Avrupa üzerine. Bu öldüğü an entrikayla bir olaylar çeviririz ama bu kral varken işimiz çok zor. Çünkü her entrika buna bir stres level kazandırıyor. Bu ölse aslında daha iyi durumda olacağız. Güzel. Şu üçlüyü hemen dağıtalım. Utrecht 1768 Utrecht'e gidelim bir de.
Ben alayım burayı. Teşekkür ederim. Hemen bir yavru İrlandalı'ya burayı veriyoruz. Ama benim çocuk geldi şimdi bu. Nerede o? Kingdom şeysi. Albayı elimizde tutmak aslında çok yoruyor ya. Bunu ver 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 ver. Ya yasayı kaldıralım ya birine verelim albayı. Hatta buraları bile dağıtabiliriz İngiltere'yi falan fistan altımızda. Neden olmasın? Asturias'a devam edeceğim. Nerede bir büyük düklük daha yutsak. Elinde büyük düklük kalmadı galiba ama Emeviler ne durumda? Güçlüler. Bura bayağı büyükmüş. 4500'lük bir ordular var ama bizim için pek problem değil. Büyük ordu bu sefer burada çıkaracağım. Bir başkente gidelim, ardından hemen yukarı doğru döneriz. Şurayı da alayım. Teşekkür ederim. Ordumu bölüyorum. Öbür orduda kuşatma silahı yok ama. Oo, burada bir ordusu var. Asabi. Asabi neymiş? Aa. Sizi bir yukarı çıkarabilir miyim ben acaba? Teşekkür ederim. Şurada bir isyan var galiba. Nerede o isyan? Ha. 3 ay diyor. <laughs> 3 aya bunlar üter burayı, ben diyeyim sana.
Şura bitti de. Nerede benim çocuklar ha? Volpe. Tamam dur bir. Hemen şunu bir ütelim biz. Güzel. Tamam. Şimdi burayı da isyancılardan temizlediğimize göre 5 tutsak varmış. Artık paraya ihtiyacım yok. Ne yapacağım o kadar parayı? Bunlar ne yapıyor burada? Muhtemelen şey falan atıyorlar. Great. Burada birinin hak iddiası varmış. Daha büyük bir düklük bulabilir miyiz? 5'lik var. Oo. Nice. Hemen buraya da ilerleyelim biz. Çok uzun sürüyor yalnız farklı şeyden olunca kıtadan toplanma süreleri falan. Farklı kıtadan <laughs> demeyeyim de aradaki mesafe çok fazla, işte anladınız. Bu adam ölene kadar büyük krallıkları tek de yutmayıp böyle böyle devam edeceğiz. Yani başka bir yolu yok zaten. Çünkü bu adamcağızın dediğim gibi şeyi hiç iyi değil şu an. Stres kazanması. 300 yaşam tarzı alırız. Bununla birlikte 100. Kadim ayinler. Hadi bakalım. Bu adam ne iş görürmüş? Oo. Bunlara da şöyle açabiliriz. Bunlara büyük ordu lazım. Bilge. Wiseman aldık. Olur.
Bunu aslında split diyebiliriz şöyle. Buradaki yan supply problemi bayağı sıkıntı gibi duruyor. Şunu alalım. Orduları bu arada gelmedi hala. O da ilginç. Muhtemelen savaştalar gibi duruyor da bakalım. Yeniden stres. Arkadaşım öldükçe stres alıyorum. Çok salak ya. Bu arada kültür ne durumda? Şurada bunlara devam etsen. Atletik alır mıyız? Aldık. Güzel. Çok fazla level kaybettim burada. Bana sıkıntı olabilir. İşte isyan olarak falan dönerse kötü olur. Evet, geliyor, isyan var şu. Ama hemen bundan kurtulmamız lazım. Güzel. 6 tane kontluk geldi burada elimize. İkişer ikişer bunu dağıtsak şöyle. Sen de şunu al. Güzel. Bunlar birazdan salarlar burayı. Şu isteyenleri bir salayım ben. Burada aşağı Silesya varmış. Şunlara hala bir evlilik atabileceğim mi? Güçlü hak iddiası olan.
Evli hepsi yine. Oh no. Kızlarımın 9 yaşında bir kızım var. Zeki aslında bunu bununla evlendirip şöyle pinleyip bunu başa geçirebilirim direkt. Evlenmeyen iki kızım daha var benim, değil mi? Şimdilik ittifa falan da ihtiyacım yok. Alakası iyi olan şöyle Martilineer bir evlilikler yapabilirsek. Bu kızım da evli değil. Çocuklar olsun, maksat o. Bu çocuğu onunla evlendirdiğimiz zaman... Oh, bu neymiş? Okey, şunu alalım. Bu isyan bayağı büyük bu arada. Ama burada bir sürü fidye birikmiş yine. Onun dışında Bavyera'yı hallettik sayılır. Şuralarda hemen hızlıca toplayayım. 7K'lık bir ordu varmış burada ama isyan geliyor. Biraz levi biriksin en azından. İsyan edebileceklerini düşünmüyorum ama ha, şunu da bir alıp şöyle avla ziyafet halledeyim. Ziyafetimiz de geliyor.
Her türlü prestiji almamız da lazım. Okey. Güzel. Crop rotation var burada. Crop rotation'a gidebiliriz. Bu arada şeye de yakınız. Ha. 70'inde geçmişiz. Mutlak otoriteyi geçirmemiz lazım. Bunu geçirdim sanıyorum ben. Shit. Hemen geçirip feodal olarak yerleşelim biz. Niye kek gibi bekliyoruz ki? Lütfen buradan da bir şey ver de biz bir yerleşelim. Daha doğrusu ünvan oluşturup burayı hemen alırız. Galicia nereydi? Şura. Krallık zaten 400 prestij veriyor. Burayı birine verelim şöyle. Al. Şunu geçirip feodal olarak yerleşelim hemen. Çok yaşa Büyük Britanya. Kabile vasallarımız da feodal vasallar oldu. Kalelerimiz kuruldu. Ve artık şeylerimiz para istiyorlar. Bunu yok edip bir tane daha oncur alsam aslında hızlı kuşatmalar için. Şöyle. Güzel. Sonuncusunda crop rotation hangisi hızlı gelir? 21 yıl olur. Sonradan biz de orta çağa doğru geçmiş olacağız. Feodaliteyi benimsedik. Gayet güzel. Bölümü burada bırakacağım. Bir dahaki bölümde Bavyera'yı tamamen aneksleriz. Frankia için bir şeyler düşünüyor olacağım. Öbür çocuk çünkü 15 yaşında çok az kaldı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.